Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, Remzi'yi yakalamışken soracağız. Remzi, şimdi böyle tarım arazisi alan bir arkadaşımız ufak bir ev yapacak. İşte tarım yapmak istiyor ya da meyve yapmak istiyor ya da her ikisini yapmak istiyor. Biz bu kadar biliyoruz ama sen bildiklerinle yeni başlayanları aydınlatmak için ne söyleyebilirsin?
Evet, selamun aleyküm. Şimdi bizim bölgemiz çok kırsal değil, artık bayağı yapılaşmaya başladı.
Aleykümselam.
Şu deprem öncesi olsun, sonrası olsun deprem korkusundan bölgemizde bayağı yer satışları da patladı. Tabii burada arazi alan insanlar bir şekilde burada kırsalda toprakta uğraşmanın da güzelliğini biliyorlar ama tam böyle pratiğe dökmedikleri için bilgi amaçlı bu videoyu çekiyor arkadaş. Şimdi buraya gelindiği zaman bir kere eğer makinayla işçilik yapılacaksa, hani el işçiliği değil de makinayla,
Burası traktörle sürüldü değil mi?
evet, traktörle iş yapılacaksa düzenli bir şekilde tesis etmek lazım araziyi. Yoksa sonrasında sıkıntılar peydah oluyor. Yani en az sınırlardan 3-3,5 metre çekmek lazım. Daha sonra ekilen ağacın büyüme şeyine göre ağaç sıra arası, traktörün gireceği aralar ve sıra üzeri. Yani sıra üzeri ağaçların mesafeleri, mesela bunlar yaklaşık 3,5-4 metre elmalık burası.
Evet.
Sıra arası da yaklaşık 5 metre. Şimdi bu aralığı bırakıyoruz. Sonrasında ilk ektiğimiz sene mesela ağaç ektik. İlk ektiğimiz 2 sene ağaçların aralarına şey yapabiliyoruz. Zerzavat ekebiliyoruz. Domatesti, biberdi. Ama 3. seneden sonra şey yapamıyorsunuz. Niçin? Ekemiyoruz zerzavatı. Ağaçların kökleri büyüdüğü için artık o araziye ağaçlar hakim oluyor. Ektiğimiz şeyler çok fazla nemalanamıyor şeyden, topraktan. O yüzden ağaç ekilen noktada 2-3 sene ara tarım yapılabiliyor. Nitekim benim tavsiyem şu olur. Ekilecek, yani tesis edilecek bahçe düzenli olmalı. Sonrasında insan şöyle baktığı zaman, işlendiği zaman, budandığı zaman, ilacı verildiği zaman, meyveleri olduğu zaman çok daha böyle hem göze güzel görünüyor hem meyvesi güzel oluyor. Toprak işlemesi yaptığında toprağın